Merhaba arkadaşlar, ben Erdem.
Ben de Efe.
Bugün sizlere e, yeni Facebook sayfamızı e, göstereceğiz. Adı Oyuncu Limon. E, benim Facebook şeyim. Ama arkadaşlar e, Oyuncu Limon olma, ciddi olması için burada Oyuncu Limon resmi e, soru işareti ref eşittir H L olması lazım. Ciddi diyorum. E, burada da böyle,
Bazı şeyleri koyduk.
evet, bu da benim YouTube kanalım. Ee, burada da yo-, a, yeni modlu Survival'ın gelmemesinin nedenini söylüyorum. Ee, arkadaşlar gerçekten arkadaşlar yeni Minecraft mod Survival'ın gelmemesinin nedeni YouTube'a kapanma ihtimali çok olması. YouTube'a açılması takdirde videoların devamı gelecektir. Ee, Facebook'tan T C Erdem Sensiz diye ulaşabilirsiniz. YouTube'dan zaten Oyuncu Limon diye ulaşabilirsiniz. Bir de arkadaşlar e, çekiliş var, FIFA on dört çekilişi. Hemen Minecraft map'inizi bana götürüyorsunuz. Ee, biz Efe, Çağın, ben e, bunları şey yapıyoruz, e, bakıyoruz sizin şeylerine. E, seçildikten sonra eğer size şey torrent üzerinden şey vereceğiz. FIFA on dördün Black Box sürümünü vereceğiz. Ama hiç kurulum falan e, serial işleri olmayacak. Oyunu kurup direkt oyunu kuracağız. Direkt torrent hazırlayacağız ve e, direkt koyacağız işte Facebook'un şeyine, e, Skype'e.
Ee, bir de arkadaşlar e, bu arada siz Çağın'ı falan filan görmediniz ha.
Burada
Ondan videolarımız sonradan gelecek. O pek zaman bulamıyor gelmeye.
evet arkadaşlar.
Böyle e, şey şey belki multiplayer çekmeye çalışıyoruz ama yapamıyoruz arkadaşlar. Minecraft multiplayer falan. Ee, o yüzden pek göremeyebilirsiniz bizi.
Evet, e, söylediğim gibi Minecraft,
Sadece Erdem'in bilgisayarında oyunları falan oynayabiliyoruz.
evet böyle e, bir sayfamız koydum. İşte beğenirseniz devamı gelecek arkadaşlar. E, Skype'imde zordan yazıyor zaten. E, bana istek gönderip e, bana yazarsanız ben bir bakarım sizin map'inize. Ama kırık link atmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum, kırık link atmayın. Kırık link atınca da şöyle dersiniz. Linki çok güzel, neden seçmedim filan dersiniz. Ortalık karışır arkadaşlar. Kırık link atmayın.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Ee, bu da bir tanıtım videosuydu. Bu videonun da sonuna geldik.
Evet öyle. Evet, e, iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Abone olmayı unutmayın.
Göstermediğimiz bir şey var mı acaba Erdem?
Yok.
Tamam. Bay bay.
Bay bay.